Arkadaşlar iyi akşamlar. Toprak Tarım'dan herkese merhaba. Bu akşam neler yaptık arkadaşlar? Ondan hemen kısaca bahsedelim. Bu akşam elektrik panomuzun kablo montajlarını yaptık ama şu anda tabii panonun içi biraz dağınık. Evet, şu anda ledlerimiz arkadaşlar yandı. İkinci ve üçüncü katın ledleri gayet iyi görünüyor. Şu anda bir timer'a bağlı, zamanlayıcıya. Programını henüz güncellemedim. O yüzden yanıp sönme gibi bir hareket yapıyor. Önceki programda bu şekilde çalışıyordu. Daha doğrusu bu fana bağlıydı. Ben bunları LED'e çevirdim ama içindeki zamanlayıcıyı ayarlamadığım için yanıp sönme hareketi yapıyor. Bu arada <clears throat> marullarımız çimlenmeye başladı arkadaşlar. İlk ektiğim, hatırlarsanız, sıcaktan dolayı zarar görmüşlerdi. Mutfağa koyduğumdan dolayı. Şu anda olması gereken yere getirdim. Ve kırmızı mavi led lamba altında. Tabii ki bu demo geçici arkadaşlar. Sistem tam olarak operasyonel olana kadar çimlenmenin büyüme durumlarını bu şekilde devam ettireceğim. Gördüğünüz üzere marullarımız çimlenmeye başladı, boylarını vermeye başladı ve ışığa doğru yönelmiş olduğunu görüyorsunuz. Evet, tekrardan lambalarımız yanında arkadaşlar. Evet, gayet iyi görünüyor. Şöyle yakından da bakalım. Evet, geri söndü. Bu arada dozaj pompalarımız da şu anda çalışıyor. Tabii şu anda simülasyon modunda. Henüz gerçek programları aktif değil. Bugünkü çalışmamız elektrik tesisatının kablo kanallarının hazırlanması. Kabaca da olsa sistemin çalışmasını görmüş olduk. Evet, şu anda burası biraz dağınık arkadaşlar ama muhtemelen 1-2 gün içerisinde tertemiz bir hale gelecek. Evet, yavaş yavaş sistemimiz devreye girmeye başlıyor arkadaşlar. Sanırım bu hafta sonuna doğru tamamen devreye almış olurum. Programlarını da atmış olurum. Evet arkadaşlar, şimdilik herkese iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.